Özel Kuvvetler Sıhhiye Simülasyon Eğitim Merkezi, tim personelinin muharebe alanında yaralıya müdahale eğitimlerini en gerçekçi şartlar altında gerçekleştirmek maksadıyla kurulmuştur. Merkezimizde Özel Kuvvetler tim personeline, tim sıhhiye uzmanlarına, muharip ve operasyonel sıhhiye personeline ve müşterek eğitimler kapsamında yabancı ülke personellerine muharebe alanında yaralıya sıhhi müdahale eğitimleri verilmektedir. Burada verilen eğitimlerde amaç, muharebe sahasında gerçekleşen yaralanmalarda zayiatları en aza indirerek personele verilen görevin başarıyla yerine getirilmesini sağlamaktır. Timlerimizde görev alan sıhhiye uzmanlarının birincil görevi, muharip personel olarak tim personeliyle birlikte görev almaktır. Aynı zamanda tim personelinde veya müşterek görev kuvvetlerinde bulunan personelin hastalanması veya yaralanması durumunda gerekli tıbbi ve ilk müdahaleyi sağlamaktır. Muharip ve sağlık konularında eğitimlerini tamamlayarak tim sıhhiye uzmanı olarak timlerde görev almaya başlayan personellerimiz tazeleme eğitimi altında merkezimize tekrar belirli periyotlarla gelerek eğitimlere tabi tutulmaya devam edilmektedirler.